Selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir sorarsanız biz iyiyiz. Bugün sarma yapacağım. Ben yapacağım. Bugün e, annem yaprağı çıkarttı. Yaprak burada. Şöyle göstereyim. Az zaten. Bunu yapacaktı, sonra kaldı o. Sonra dedi ki sen bunu sar dedi. Ben ilk önce yok dedim. E, tek başıma yapamam, streslenirim dedim. O dedi ki bir şey olmaz dedi, yaparsın dedi. E, malzemeleri doğradım. Maydanoz, nane, soğan, sarımsak. Daha doğrusu doğramadım. Makinede, şey, el robotunda çektim soğanla sarımsağı. Nane ile maydanozu elimde doğradım. Şimdi malzemelerini atacağım. Önce şunu koyayım. iki su bardağı, iki buçuk da olabilir. Pirinç. Pirinci biraz fazla mı oldu ne? Bir kaşık salça. Tuz. Tuzunu az derler şimdi. Biber. Sonra ay ben şeyi unuttum. Yağ. Yağını annem hep fazla koyardı. Ama benimki az oldu sanki. Neyse eklerim az olursa. Bir de kuyruk yağı. Annem dolapta var demişti. Bunu şöyle biraz çiçeğini şu kadar koyayım. Heh. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Konuşacak bir şey bulamıyorum. Biraz kuru nane de atacağım. Annem dedi kuru nane de at diye. Tamam, yeter bu kadar.
Şimdi bu biraz şeymiş. Şöyle bir Bismillahirrahmanirrahim. Yağ az oldu bunun. Yanımda biri de yok ki diyeyim koysun. Neyse biraz karıştırayım da. Pirinci de biraz <laughs> fazla olmuş. Sizler neler yapıyorsunuz? Ramazanlık da yaklaşıyor. Son iki hafta kaldı. Ben Ramazanlığı çok seviyorum. Ramazanlık aslında yazın daha güzel oluyor çünkü o zaman yazın derken şöyle Mayıs ayı. Çünkü o zaman ne sıcak oluyor ne soğuk oluyor. Tabii Adana bura biraz daha sıcak oluyor ama güzel oluyor. Tam bahar havası. Ee, sahurda şey oluyor. Sahura kadar oturuyoruz o zaman. Sahura kadar oturmak çok eğlenceli oluyor. Biz pandemide, pandemi zamanı, o zaman okullar da tatildi. Oturuyorduk biz sahura kadar. Sonra ben hazırlıyordum hatta sahuru da. Şu bizim girişte odada oturuyorduk. Üçlü prizi getiriyorduk, takıyorduk. Şarjları takıyorduk. Başlıyorduk oyun oynamaya. Çok eğlenceli oluyordu ama gerçekten. Kardeş kardeşe oyun oynamak güzel oluyor.
Şöyle. Hı. Şimdi içimiz böyle. Şimdi saracağım. Hazır hazırlayayım ben önce. Evet, şimdi hazır şey sarıyoruz. Şöyle. Heh, görünsün. Bir de içe eşki koyuyoruz arkadaşlar. Onu unutmayın. Ben sonradan ekledim. Unutmuştum. Siz zaten biliyorsunuz. Unutmayın dememe gerek yok da işte. İlk önce buraya dizeceğim. Sonra kazana dizeceğim. Şöyle. Çok olmasın. Kuşlar ötüyor yine. Üstlerini örtüyle örttüğümüzde gıkları çıkmıyor. Bir kere bile ört- ötmüyorlar. Ama üstlerini açınca böyle maşallah bülbül gibi şakıyorlar. Ben seviyorum kuşları. Benim en sevdiğim hayvan kedi ama ben evde kedi beslemek isterdim şahsen. Şöyle minik bir tane. Ama olmaz çünkü annem evde hayvan beslemeyi pek sevmiyor. Ya sevmiyor derken şöyle kılı kılından korkuyor annem. Çünkü onun kılı şey oluyormuş. Ne deniyordu? Ciğere mi ne gidiyormuş işte, bir şey oluyormuş. Kılı zararlı diye annem korkuyor, o yüzden şey yapmıyor. Ama ben kedileri çok severim. Özellikle yavruları. Bizim bir kedimiz vardı. Gri beyaz. Hatta videolarda bir kere göstermiş. Videolarda birçok kez gösterdik, bir kere değil. Hatta bir kere annem gösterirken kedi sağına soluna bakıp öyle karşıya geçmiş, yorumda herkes şey demiş, ne kadar akıllı kedi falan diye. O kedi gerçekten çok akıllıydı. Ama öldü. Çok üzüldüm ben öldüğünde. Normalde ben dışarıya çıktığımda hemen miyavlayarak yanıma gelirdi. Bu sefer dışarı çıktım, bir baktım güneşten öyle oturmuş, ayrılmıyor oradan. Gittim yanına. Bana bile bakmadı.
Zehirlendi mi acaba diye düşünüyoruz ama bilmiyoruz artık. Eğer gerçekten zehirlendilerse Allah bildiği gibi yapsın, ne diyeyim ki. Hayvanlar gerçekten çok değerli. Çoğu insandan daha akıllılar. Kedi olsun, köpek olsun. Kediler nankör olur, köpekler sadık olur diyorlar da atla köpek sadık olurmuş. Öyle diyorlar da bilmiyorum. Kediler biraz nankör, evet. Ama yine de her şeyden akıllılar. Yapma deyince anlıyorlar en azından. İşte. Ramazanlık da yaklaşıyor. Bayram da yaklaşıyor. Eski bayramların tadı da kalmadı. Küçükken çıkardık, şeker toplardık. Tanımadığımız insanların evine bile gidiyorduk. Birçok insan geliyordu. Bize de geliyorlardı. Şimdi nerede? Valla bize bir kişi geldi herhalde. Kimse gezmiyor ki. Ben hiç şey bile giyinmiyorum bile yani, öyle normal duruyor. Kimse kimseye de gitmiyor öyle. Klasik. Normal bir gün gibi geçiriyorlar. Güzel sarıyorum değil mi? Yani kötünün iyisi sarıyorum işte. Parmak kadar ince olmasa da.
İnşallah kazana sığar. Sığar diye düşünüyorum. Altına bir de o delikli şeyden katacağım. Annem ondan katıyor çünkü. Yanına mercimek çorbası. Onu annem yapar büyük ihtimalle. Çünkü annem dedi sen sarmayı yap. Ben gelince ocağa koyarım, çorbayı da yaparım dedi. Çorbanın malzemesini doğrarım ben. Havuç, mercimek çorbası yapacak. Havuç, patates, soğan. Doğrarım, rendelerim. Koyarım şeyi. Ama altını açmam. Annem gelince açar artık. Hava da bugün güneşli, çok güzel bir hava var. Bir bozuldu, sonra iki dakika sonra geri düzeldi. Gidecek yerimiz olsa giderdik. Yani şöyle bir pikniğe falan. İnsanlar gidiyor, biz gidemiyoruz. Biz evde kalmışız. Annem de zaten çalışıyor, gidemiyor. Neyse ben bunları tamamlayayım. Sonra tekrar görüşürüz.
Hava sıcak ya, neresi soğuk?
Tabii.
Yanıyorum ben.
Yanıyor mu? Daha da olmamıştı, kar oldu ya. Şu asacağı şuraya koymayın. O kadar şey yapıyorum. Fırın açtıkça şey oluyor.
Ne?
Benim üstü kar oldu baksana.
Sağdan soldan.
Al.
Bir şey olmadı.
Elin altına koymuşum.
Bu sefer mercimekte mercimek iyi olmuş.
Hmm.
İyi. Ama kazanı beraber giyek.
Yemek.
Niye? Çok güzel duruyor. Şurası yırtık mı onun?
Olabilir.
Ha.
Ne zaman o mağaza başlarını yıkar. İade ederim geri.
Göstereyim mi sana?
Yok.
Çok yakışıklısın ama.
Olabilirim.
<laughs>
Fişi duruyorsa iade bilin. Fişi yoksa kabul etmezler.
Telefonda var.
Ay anne. Saçmalama istersen.
Da Tweetim de var.
Ama kız da utanıyor.
Sütün rengini beğenmedim ben. Kazağını beğendim.
Arayayım sana bir de.
Alın hadi. Ne zaman?
Maaşımı yatırsın.
Sen o maaşla maşallah bir telefon alıyorsun, bir kazak alıyorsun, bir kredi kartı borcu ödüyorsun.
Hiç bitmiyor ama. Artık kökü üç bin lira.
O maaş kalsın <laughs> motor da alıyorum o maaşla. <laughs>
O maaş her şeyi alıyor.
Bir de müşteri bulsam şey İstanbul'da o zaman on beş milyara satardım.
Ne? on beş milyara horoz mu alınır?
Sen nerelisin abi?
Bak çok güzel görünüyorsun. Kazağın da çok güzelmiş. Beraber kullanak mı?
<laughs> Yok.
Ben de giyeyim mi?
Bakarız.
Tamam.
Yok oğlum giydirme kimseye kazanma.
Bakarak. Evet.
Abi sen bence sırt alırken o üç tane birden al. Abdullah bir yandan sahip çıkıyor. <laughs> Sen bir yandan sahip.
Benim olacak demedim ben.
Anne yok. Ben bunları üç tane de alsam bunlar gel ben kıyafetimi giyer yine. <laughs>
Yo.
Rümeysa'ma sarmalar da pek güzel görünüyor.
Ee, parmağım kadar. Bir tane yesek doyarız.
Bir tane ye doy kalk o zaman.
Çorba tuzlu olmuş.
Çok mu tuzlu?
Ne biçim bir çorba lan bu?
Ben yapmadım ki.
Kim yaptı?
Çorbaya sen tuz attın mıydın?
Hayır.
Ben sadece malzemesini doğradım. Baharatını annem şey yaptı.
Anne demek ki sen yapmışsın.
Tuzunu ben attıydım da çok olmuş demek.
Sarmanın tuzu fazla mı?
Elim ayarı kaçmış olabilir.
Evet, sarmanın
Yani bu tuzu sarmayı bilmiyorum kızım. Öyle şey bu tuzu ayarlayamıyorum.
sen içine baktığında nasıldı? Ben o tuzdan korkuyorum.
İyi.
Ne kadar atsam az gelir çok gelir diye.
Ben de ayarlayamıyorum onu.
Az olmasın diye biraz attım ama belliyse kusura bakmayın. Ama elin ne güzel çıkıyor lan.
Ne?
Elin çok güzel çıkıyor.
Arkadaşlar Rümeysa'nın sarması, mercimek çorbası, onu da yaptı, onu da yaptı. Sadece Rümeysa şey mercimeği ben blenderdan geçirdim, yağını yaktım, getirdim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.